David Carter ve Emily Hayes, paranormal olayları araştıran bir belgesel ekibiydi. Yeni projeleri için yıllardır terk edilmiş olan Blackwood Malikanesi'ni araştırıyorlardı. Burası kasaba halkı tarafından laneti olan ev olarak biliniyordu. Efsaneye göre buraya girenler ya kayboluyordu ya da akıllarını yitiriyordu. Ama hiç kimse nedenini bilmiyordu. O gece David'in telefonuna anonim bir mesaj geldi. Eğer gerçeği görmek istiyorsanız Blackwood'a gidin. Ama unutmayın, bazı sırlar sonsuza kadar gömülü kalmalı. David ve Emily kameralarını ve ekipmanlarını alarak gecenin karanlığında eve vardılar. Evin önüne geldiklerinde içlerinden bir şeyin onları izlediğini hissettiler. Ahşap kapıyı açtıklarında içeriden gelen keskin bir çürük kokusu ciğerlerine doldu. Ancak içeride bir tuhaflık vardı. Burası yıllardır terk edilmiş olmalıydı. Ama bazı mumlar hala yanıyordu. Ekip, malikanenin içinde dolaşarak çekim yapmaya başladı. Her şey fazlasıyla sessizdi. Fakat o gece gökyüzünde bir gariplik vardı. Emily, pencereye yaklaşıp yukarı baktığında ay alışılmadık bir şekilde büyüktü ve rengi soluk maviydi. Ama en korkunç olan şey, ayda çatlaklar varmış gibi görünüyordu. David, "Bu normal değil," dedi Emily kısık sesle. David de gökyüzüne baktı. Bir anlığına ayın hareket ettiğini gördüğünü sandı. Ama bu imkansızdı. Tam o sırada evin içinde kapılar kendi kendine kapanmaya başladı. Bir şey onları burada tutmaya çalışıyordu. Aniden malikanenin içindeki tüm ışıklar söndü. Emily ve David nefeslerini tuttu. Kapının önünde bir silüet belirdi. Uzun boylu, yüzü gölgeler içinde kaybolmuş bir figürdü. Ama en korkunç olan şey gözlerinin boş bir çukur gibi olmasıydı. David titreyen sesiyle sordu. "Kim var orada?" Silüet konuşmadı ama yavaşça içeriye adım attı. David el fenerini ona doğrulttuğunda ışık hiçbir şeyin üzerine yansımadı. Figür gerçeklikten kopmuş bir gölge gibiydi. Sonra kapının dışından gelen fısıltıları duydular. "Bizi hatırladın mı?" Emily geriye doğru sendeledi. Bu sesi tanıyordu ama hatırlayamıyordu. Çığlık atarak evden kaçtılar. Fakat dışarıda bir mısır tarlasına doğru sürüklendiler. Ama burası normal bir yer değildi. Tarlanın içinde ay ışığının altında duran bir adam gördüler. Ama tuhaf bir şey vardı. Adam hareket etmiyordu. Fakat gölgesi hareket ediyordu. Emily dondu kaldı. Bu imkansız," diye fısıldadı. Adam hala olduğu yerde duruyordu ama gölgesi hızla onlara doğru yaklaşıyordu. David geri adım attı ama arkalarındaki mısır sapları hareket etti. Sanki etraflarını saran görünmez varlıklar vardı. David, Emily'nin elini tuttu ve koşmaya başladı. Ama nereye kaçıyorlardı? Koştular ve kendilerini bir mezarlıkta buldular.
David, nefesini düzenlemeye çalışırken gözleri bir mezar taşına takıldı. Üzerinde yazan isim, David Carter. David'in elleri titredi. Bu benim adım diye fısıldadı. Emily birkaç adım geri çekildi. Tam o anda mezar taşlarının arasından bir figür yükseldi. Soluk, şeffaf bir silüet. Onları izliyordu ve sonra fısıldadı. "Sizi çoktan uyarmıştık ama siz yine de geldiniz." David ve Emily kaçmaya çalıştı ama artık çok geçti. Etraflarındaki karanlık onları içine çekti. Ertesi sabah kasaba halkı Blackwood Malikanesi'ne doğru yürüdü. Çünkü gece boyunca evden garip çığlıklar yükselmişti. Ama içeri girdiklerinde kimseyi bulamadılar. Sadece giriş kapısının önünde bir kamera duruyordu. Son kayıtta David'in sesi vardı. "Bazı sırlar sonsuza kadar gömülü kalmalı." Ve ardından kaydedilen en son cümle, "Bizi hatırladın mı?"